Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Link'i inceleyeceğiz. Yani Chainlink. Dilerseniz şöyle yapalım. Bir dört saatlik tabloda bir ufak bir analizini yapalım. Daha sonra uzun vade, günlük ve haftalık tabloda analizini yapalım ve yolumuza devam edelim. Şimdi Link'te neler oluyor neler? Yine her zamanki olduğu gibi Bitcoin'deki bir ani geri çekilme. Yüksek kaldıraç girenler haşlanıyor. Bitcoin kendini toparlıyor derken tekrar kafasına vuruyorlar ve Link'te geri çekilmeler yaşanıyor. dört saatlik tabloda ne görmek isterim ben Link'te? Hemen güzel bir destek seviyesinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bu destek seviyesinin altını kırmamamız gerekiyor. Hemen biraz daha geri gelecek olursak bir sonraki destek seviyelerimizi hemen şöyle göstermek istiyorum size. Şu andaki destek seviyemiz on sekiz elli beş seviyesi. Bu seviyeye gel, bu seviyelerde biraz daha gezinmemiz olabilir. Bitcoin ani hareketler yapmazsa veya yataya bağlarsa yükselişimiz gelebilir. Şöyle dört saatlikte ne görmemiz lazım? E M A yirmi üzerinde dört saat mum kapanışı görmemiz lazım. E M A yirmi direncini kırdıktan sonra, yani yirmi kırk dokuz yirmi elli direncini kırdıktan sonra buralarda biraz, biraz oyalanıp sonra yolumuza devam etmemiz gerekiyor Link'te. Tabi Link diğer hani shitcoin'ler gibi bir anda hareket etmez, bekletebilir. Bu, bu pozitif bir durum olabilir. Yani diğer insanlar için, yani diğerleri için negatif bir durum olabilir ama benim için pozitif. Ben uzun vade düşünen birisi olduğum için her zaman uzun vade düşünen insanların kazandığını düşünüyorum ben. Tabii yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi bir sonraki hedefimiz ise e, M A yüz seviyesi. Yani M A yüz seviyesi yirmi üç dolar. yirmi üç dolar seviyesinden geçiyor ve bu, burada bir direnç olduğunu söyleyebilirim. M A yüz seviyesi üzerinde de bir e, dört saat mum kapanışı gerekiyor. Ondan sonra yine buralarda oyalanıp yoluna devam etmesi gerekiyor Link'in. Çünkü dört saat Stochastic R S I şu anda dibin dibinde olduğunu görebilirsiniz. Diğer bir konuya gelecek olursak günlük ve haftalık tablosu, tablosu hakkında konuşalım. Şimdi E M A seviyelerimizi kapatalım. Yani iki bin on, şimdi biraz geçmişten başlamak istiyorum. Şimdi iki bin on dokuz yılında uyuyan bir coin, yükselişler geliyor, geri çekilmeler geliyor. bir nokta doksan dolardan, iki dolardan alan insan, yani elli dolarda da satmış olabilir. Bunu unutmayalım. Şimdi günlük tabloda inceleyecek olursak linki Şu andaki seviyesi buradaki eski dirençlerimiz bir destek olarak çalıştığını söyleyebilirim. Bir sonraki destek seviyemiz ise eğer olası bir geri çekilme durumunda on altı dolar seviyesi. Şimdi linkte neler olabilir? Günlük tabloda bakacak olursak bir düşüş trendimiz hala devam ediyor. Hatta şöyle de yapmak istiyorum ben. Bir e, düşüş kanalı ya da bir şuradan, evet, bir düşüş kanalı içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Günlük tabloda bakacak olursak ilk, ilk hedefimiz düşüş trendini kırmamız gerekiyor ve M A yirmi üzerinde bir günlük mum kapanışı görmemiz gerekiyor linkte. Ama hani şu andaki duruma bakacak olursak, hani R S I'larla beraber bir yorum yapacak olursak biraz geri çekilmeler olabilir. Yaklaşık on üç dolar seviyelerine kadar. Eğer on üç dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme olursa linkte ben alarmımı ekledim. Alarmımı oluşturdum. Buraya kadar geri çekilme olursa veya şuradaki destek seviyesinden bir dönme, ani hareketler olursa ben linkte alımı yaparım. Tabi yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle ve kesinlikle. Tabi linkte bir sonraki hedefimizin ne olması gerekiyor? Bir de Fibonacci seviyelerimize bakmak istiyorum. Şöyle hemen şu seviyeye gelmek istiyorum. Linkte e, üç yüz seksen iki direncimiz var. Unutmayalım. Bir sonraki direncimiz ise sıfır seviyesi. Yani otuz beş dolar seviyesi bandında bir direncimiz olacağını söyleyebilirim günlük bazda. Geri çekilme, geri çekilme seviyesi yedi yüz seksen altı seviyesi ve sekiz yüz seksen altı seviyesinde unutmayalım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir de günlük haftalık tablosunu incelemek istiyorum. Haftalık tablosuna bakacak olursak bir M görüyoruz burada. M ve M demek hayırsız. Eğer bu M, M dediğimiz buradaki destek seviyesinin altına kırarsa link için negatif görünüyor. Ama umarım böyle olmaz. Buradan günlük haftalıkta yatay bir şekilde yoluna tekrar devam eder. Yani buradaki M'yi W'ya döndürmemiz gerekiyor. Ya da buraya gelip sonra bir geri çekme, sonra bir yükseliş daha yoluna devam eder etmesini bekliyoruz Link'te. Haftalık bazdaki direnci otuz beş dolar seviyesi unutmayalım ve eski all time high seviyesi elli üç dolar bandında. Yani haftalık bazda hani biraz daha geri çekilebileceğini söyleyebilirim. Hani uzun vade benim için kar getirebilecek bir coin Link. Diğer bir bakımdan Link'in dominansını da bir bakalım. Dominansı şu anda yerlerde olduğunu görebilirsiniz. Tekrardan hani yüzde bir, hani bir nokta seksen yedi seviyesine geldiği zaman yine bu all time high gelebileceğini ben düşünüyorum. Link'in Bitcoin paritesine de bakalım. Bitcoin paritesi de Tether paritesiyle biraz özdeş. Ve şu anda Link'te hani Bitcoin paritesine baktım, bakacak olursak şu anda destek seviyesinde. Hani günlük R S I'de bakacak olursak o da destek seviyesinde. E, günlük R S I'ye bakacak olursak da o da şu anda dibin dibine gelmek üzere. Link'in Bitcoin bazlı yükselmesi yaklaşık üç buçuk x'e tekabül ediyor. Ve B T C bazlı yükselmesi eşittir Tether, Tether bazında all time high'ların gelmesi diyebiliriz. Bitcoin paritesine aylık olarak bakacak olursak aylık R S I yani dibin dibinde şu an. Ve yani şu yorumu da yapmak istiyorum. Yani buradan buraya yükselmesi eski yani mum, tam mumun kapandığı yere yaklaşık iki nokta yedi x'e, x'e tekabül ediyor. Hani ve yükseliş devam edebilir Bitcoin bazında. Evet, Link hakkında bunları söyleyebiliriz dostlar. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan uzak durun diyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.